Bugün Battlefield'da Çanakkale'ye gidiyoruz. Özü, sözü, gerçek bir vatan evladı olarak kahraman Mehmetçik atalarımızın yanında savaşacağız. Ve bunun gururuyla dolup taşacağız. Bu gurura nail ol... ol a, a. Aa, ana. Gelibolu kıyılarına çıkarma mı? Biz İngilizler miyiz? Ee, savaşın diğer yüzünü görebilmek için İngiliz safından savaşa katılacağız. Ee, karşıdaki adamlar da bizim ecdadımızın N P C versiyonu olduğundan ötürü e, olabildiğince onları az bir şekilde öldürmeye çalışacağım. Allah affetsin. Ee, umarım bu videonun sonunda beni e, sevmemek gibi bir şey yapmazsınız. Biz dostuz, biz kardeşiz. Ee, iyi seyirler.
Aa, Charlie, aa, lan bırak sığır. Amına kodum.
Düşman gözünden Çanakkale. Oyunu zor modda oynuyorum. Muhtemelen bir sürü istemediğim şey yapmak zorunda kalacağım. Şu anda benim için de zor bir an. Kendimi kötü hissediyorum.
Gitme vakti. Sen dur hele.
Ben de sizinle geleceğim.
Hele önce nişan al.
Ah, ah, miau.
Oğlum senin karşında çılgın Türkler var. Bunlar tuttum mu adamın anasını siker. Sen burada kal.
Emredersiniz komutanım.
Aferin çocuğum, böyle büyük sözlüğün, hadi görüşürük.
Siz bir önden gidin. Size bir şey olmazsa. Hayda. Şimdi buradan hızlı bir şekilde gideceğim. Abi. Ay ben Jordan mı oynayacağım? Allah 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 Allah. Allah Allah diye koşan İngiliz askeri mi olur lan? Abi çok boktan bir durum ya. Çok iyi savunma yapıyorlar. Eee sonuçta kimin ataları? Bak vurdum bak vurdum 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 vurdum. Adama vurdum düşmüyor. Sizin pis mermileriniz üzerimizde işe yaramaz. Olsun. <laughs> Abi hep aynı yerde ölüyorum. Çanakkale'yi geçemeyeceksiniz. Abi Türk bayrağını indiriyorum ya. Bana ne ya? Merhamet gösterin dediğini duydum ben bir askerin. Teslim olanlara merhamet gösterin diyor, bizim şu yaptığımıza bak. Gör hayat dersi gör.
Baba yüreğim tuttu ya. Biz galiba Anzak askeriyiz. Evet.
We're impossible to kill.
Evet, biz Anzak'ız.
First things first.
Bu durumda silah eğitimi veriyoruz bak. Çocuğa bu durumda silah eğitimi veriyoruz.
Follow me. I'm in here.
Ne büyük adamız da. Keşke Türklerle savaşmasaydık ya. Çocuğa haberci yapmak istiyorlar. Biz de buna izin vermiyoruz. Çünkü biz büyük bir adamız. Biz yapacağız. Ee, ben haberciyim. Herkesi öldürmeme gerek yok. Ben, ben kimseyi öldürmeyeceğim abi. Ha, asker var. Şuradan kaçarsan. Gelirsen ölürsün. Yani gelirsen ölürsün. Geliyor lan. Bak hep bu yufka yüreğimi kötüye kullanıyorsunuz. Burada da vardı değil mi asker? Bence öne gitmiştir. Ee, bence fark etmezler. Abi D H mıyım ben ya? Bak daha tek bir Türk askerine. Hayda. İyi izleyin beyler. İyi izleyin, iyi izleyin. Hayır ya. Abi ama böyle bundan kötü bir senaryo yaşanamazdı. Bana mı ateş ediyorlar?
Az kalsın ben vuruyordun ha.
Ama vurmadım. <laughs>
He doğrusu doğru vurmadım valla.
Tebrikler çaylak, iyi atıştı.
Sağ olun komutanım, işte öyle denk geldi. <laughs>
O ses neydi amına koyayım?
Cepheler boku yemiş gibi duruyor.
God damn it, ben de öyle düşünüyorum. Bishop, geri komutaya gidip ön cepheye intikal edeceğimizi söyle.
Merak etmeyin komutanım, ben başımın çaresine bakarım.
Dikkatsiz hareket edersen ben de senin amına koyarım.
He.
Anladın mı?
Anladım.
Burada Emir var. Bakayım Emir nasıl bir yerden?
For those who didn't hear from artillery fire or the cattle retreat to beach.
Emir bayağı büyük yerden.
Shit. Foster.
Abi bizim çocuğun adı Foster'mış. Baş tehlikede, at nerede?
Shelling.
Neredeler? Oğlum öleceksin hala nice shot Bishop mu diyorsun? Bu ne lan?
Oğlum fırsat buldun, öldürsene. Sana ne olmuş lan? Abi bir şekilde hayatta kalmamız lazım.
Yeah, go to hell. Get out of here.
Aha.
Kaçalım.
Tamam da istihkamı korumaları için yukarı adam gönderdim.
Onlar çoktan ölmüştür. Kim gitti?
Sadece gönüllü olanlar, yani doğal olarak hepsi.
Bacağına sıçtımın veletleri.
Onun yaşında olmak nasıldır bilirsin.
Ulan Foster. Yapacağınız işe sıçayım. O çocuğu kurtarmam lazım.
Git sen Bishop, ben seni görmemiş gibi yapacağım.
Senin suçun değil yeğen.
Hayır, tabii ki benim suçum. Vebali boynuma bir ölüm daha. Hadi fazla zamanın kalmadı. Lütfen Bishop, o çocukları kurtar.
Hay ben böyle vaziyetin içine sokam.
Bence şimdi burada çatışma başlatmaya gerek yok. Ne demek çatışma alanına dön ya? <laughs> Çıkamıyorum abi, şaka gibi, evet. Buradan çıkamıyoruz. İşte şuradan geçiş verseydi ben çoktan fırlamıştım. Abi. Bomba attı. Bomba atmış olmalı. Abi. Ya kimseyi öldürmeyecektik abi. Güya kimseye. <laughs> Ya ne çatışma alanıymış be. Şunun etrafından dolaşsam olmuyor mu? Abi bir yandan da çatışma alanıyla uğraşıyorum. Allah çok şükür buradayız.
What, again? You sure you didn't just want to shoot me?
Come on. Let's get you out of here.
Ne büyük adamım be.
Place is about to come down any moment.
Tek başıma istihkam bastım ve hiç yakalanmadım.
No, we can't leave. There are still hostiles coming.
Sen savaş ayağında şortla mı geldin?
Bishop is still on.
I'll make it look like I'm capturing the fort. It'll be enough distraction. Once you get past Allied lines, send up a flare. Let me know you're safe. I'll make my retreat then.
Abi.
Oh, so you're disobeying orders now?
Well, I assume you did to come here.
Yeah.
Kendimize feda edeceğiz gibi hissediyorum.
Yeah. You're a proper Aussie now. Gotta look the part.
Abi genç bir çocuğun hayatı kurtulsun diye.
Up and at 'em, lads.
Bir sürü çocuğun hayatı kurtulsun diye.
Let's go.
Kendi canını tehlikeye atıyor ya. Abi. Oho. Gidin kardeşim ya, sizin hayatınızın hiç mi ehemmiyeti yok ya? Ne bu vatan sevdası ya?
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly.
Tamam, teslim oldum.
If you think you'll win, ha, not likely.
Oy.
I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see.
Çok üzgünüm.
And I ain't playing games, I create my own lane, make a pleasure out of pain, uh.
Abi.
Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh.
Aa!
Popping off and risking things, gonna make a name.
Bu işkence daha ne kadar devam edecek?
I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame.
Ne?
No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.
Yok neymiş? Rusya'ya yardım edecekmişiz. Önemliymiş burası. İstanbul'a gidiş yoluymuş. Hem Osmanlı'yı saf dışı bırakacaklarmış, hem Sovyetlerin sonunu getireceklermiş. Ala. Canımızı zor kurtarıyoruz. Aha sıçtım. Canımı hep dört bırakıp saldırmayı kesiyorlar. Mesela sen biraz önce gelsen. Abi ben güya hiç asker öldürmeden bitirmeye çalışacaktım aynen. Hayda, onun ondan uzak duracağız işte. Bu savaşı kazanamazsın bre kafir dedi bana. Bak İngiliz bayrağını değil, sömürge bayrağını koyduk sanırım. Sömürge bayrağı değil mi? Abi milletin dikkatini dağıtıyoruz ya. Bu. Hayda, bizim adamı da vurdular ya. Abi sen o kadar mermi yedin ya. Bir şey olmadı. <laughs> Ambiyansın içine etmeyeyim dur ya. Abi Arthur Morgan ölümü... Hah, kurtuldular. Dikkat dağıtmamız işe yaradı.
Good kid.
Abi iki taraf için de zor.